Çıktı karaca, ben yandım altına yandım. Dedim size arabanızı yıkmayın. Ablam ablam arabayı yıkmadın. Geldi abim lan. Abim yari yari gelmelerine. Abim yedugu sular geldi kapıya hep püskül çırnaklı.
Anne göçlerine, anne güzelliklerine, anne beyaz çemberlerine, anne kuşaklarına, anne.
Dedim çıkarım kuzani palan sürünü yası giysinler. Endu girmaya ablam ablam güldün orada.
Anne verdim kuşağını mevşiriye.
Kız abla niye güldün dedim sana.
Kıskandım. Gördün mü? Anne.
Dedi ki sevaba kaldın. Hayrola yüzü güleyi döndü sarıldı kızlara.